Bir an için Albion Online'ın tüm ekonomisini ayakta tutan yüksek riskli sanal bir tedarik zinciri hayal edin. Burası tamamen oyuncular tarafından yönetilen, her bir teslimatın sizi ya vezir ya da rezil edebileceği tehlikeli bir yol. İşte Albion Online'daki kara borsa taşımacılığının tam olarak olayı bu. Oyuncuların her gün karşılaştığı o basit ama bir o kadar da acımasız ikilem. Saatlerce emek verip topladıkları her şeyi devasa karlar uğruna tek bir yolculukta riske atmak. Gelin hikayemize kanun kaçağı şehir Caelyon'a yapılan o tehlikeli yolculuğun tam ortasından başlayalım. Yani Albion'da en büyük servetlerin kazanıldığı ve aynı zamanda en büyük hüsranların yaşandığı yerde. Konuya hiç lafı dolandırmadan tecrübeli bir oyuncunun bu net uyarısıyla dalalım. Bakın, bu bir oyun değil, bu resmen bir kumar ve kurallar en başından belli. Eğer kaybetmeyi göze alamıyorsanız bu yola hiç ama hiç çıkmamanız gerekiyor. Peki, madem bu kadar tehlikeli, oyuncular neden tekrar tekrar bu kadar büyük bir risk alıyor? Hmm, cevap Albion ekonomisinin tam kalbinde yatan gerçekten benzersiz bir sistemde saklı. Şimdi bu riskli yolculuğu hem bu kadar karlı hem de bir o kadar gerekli kılan o motora, yani sistemin kendisine bir bakalım. Şöyle düşünün, kara borsa oyunun tamamı için merkezi bir ganimet dağıtım merkezi gibi. Yani bir oyuncu bir canavarı kestiğinde yerden aldığı o güzel eşyalar var ya, onlar aslında daha önce başka bir oyuncu tarafından bu pazara satılmış olan eşyalar. Bakın, Albion'un bu dahiyane ekonomik döngüsü adım adım şöyle işliyor. Her şey bir oyuncunun bir canavarı öldürmesiyle başlıyor. Bu olay oyunda bir talep yaratıyor ve kara borsa o eşya için otomatik bir satın alma emri oluşturuyor. İşte tam bu noktada bizim maceracı tüccarlarımız devreye giriyor. Eşyayı başka bir şehirden ucuza alıp tehlikeli yollardan geçirip kara borsaya satarak arzı karşılıyorlar. Ve döngünün son adımı. Satılan bu eşya gelecekte başka bir oyuncunun başka bir canavardan düşüreceği yeni ganimete dönüşüyor. Yani kısacası oyuncular hem arzı hem de talebi kendileri yaratmış oluyor. Muazzam bir sistem. E peki bu kara borsada en çok ne gidiyor? Veriler bize net bir cevap veriyor bakın. En çok talep görenler T dörtten T altıya kadar olan, yani oyundaki o orta seviye, nadir olmayan ekipmanlar. İşte bunlar en hızlı satılan ve tüccarlar için en tatlı kârı bırakan ürünler. Öte yandan daha nadir olan eser eşyalar var. Evet, çok yüksek fiyata sahipler ama o kadar yavaş satılıyorlar ki bu onları oldukça riskli bir yatırım haline getiriyor. Tabii sürekli değişen bu piyasada karlı bir alım-satım fırsatını yakalamak başlı başına bir sanat. Gelin şimdi oyuncuların bu fırsatları nasıl bulduğuna, yani o eski usul yöntemlerden modern veri analizine kadar kullandıkları stratejilere bir göz atalım.
Burada karşımıza iki farklı yaklaşım çıkıyor. Bazı tüccarlar, mesela YouTuber Swole Benji gibi, hala eski usulü tercih ediyor. Şehirleri tek tek geziyor, fiyatları bir not defterine yazıyor ve fırsatları tamamen manuel olarak arıyorlar. Diğerleri ise teknolojinin nimetlerinden faydalanıyor. Albion Free Market gibi web siteleri var. Bu siteler tüm pazar verilerini anında tarayıp en karlı rotaları saniyeler içinde önünüze seriyor. Bakın size ne kadar somut bir örnek. YouTuber Swole Benji, Bridgewatch şehrinde tanesini yaklaşık yüz seksen yedi gümüşe aldığı Heretic arması gibi eşyaları Caerleon'daki kara borsaya bin gümüşün üzerinde bir fiyata satmayı başarıyor. Yani bu neredeyse yüzde yedi yüzlük inanılmaz bir kar demek. Doğru ürünü bulduğunuzda fırsatlar işte bu kadar devasa olabiliyor. Tamam, fırsatı bulduk, malımızı aldık. Şimdi yolculuğun en can alıcı kısmına, yani kırmızı bölgelerden sağ salim geçmek için kullanılan taktiklere geri dönüyoruz. Unutmayın, bu sadece hız değil, aynı zamanda bir akıl oyunu. En temel ve en önemli kural av gibi görünme. Ganker dediğimiz pusu kuran oyuncular genelde bariz, yüksek değerli hedefleri arayan scout yani gözcüler kullanır. Eğer siz özel taşıma çantaları takarsanız veya ağırlık artıran yiyecekler kullanırsanız, üzerinize adeta gel beni soy diyen bir hedef tahtası çizmiş olursunuz. Bu, oyuncu topluluğu içinde paylaşılan altın değerinde bir bilgi. Anlayacağınız, asıl mesele sizi pusuya düşürecek olan o kalabalık çeteden kaçmak değil. Asıl mesele, o çeteye sizin konumunuzu bildiren o tek bir gözcüye hiç görünmemek. Gizlilik ve farkındalık her şeyden önemli. Peki, bu işin ustaları risklerini nasıl en aza indiriyor? İşte onların kontrol listesi. Gözlerini bir an bile haritadaki düşman sayacından ayırmıyorlar. Tehlike sezdikleri anda en yakın zindana dalıp fırtınanın dinmesini bekliyorlar. Genellikle oyunun en sakin olduğu gece yarısı gibi saatleri seçiyorlar. Hatta bazıları o kadar tedbirli ki ucuza bir binek ve başka bir karakterle rotayı önceden kontrol edip pusu var mı yok mu diye bakıyorlar. Ama işte bazen ne yaparsanız yapın, her şey bir anda tepetaklak olabilir. Tıpkı Swole Benji'nin yolculuğunda olduğu gibi. Haritadaki düşman sayıcı sıfırı gösteriyor, her şey yolunda sanıyorsunuz ve gözünüzü bir kırpıyorsunuz ki o rakam dörde fırlamış. İşte o an güvenli sandığınız o yolun aslında bir ölüm tuzağı olduğunu anladığınız an. Ve nihayet yolculuk sona erer. Şimdi bu büyük kumarın iki farklı yüzünü, yani zaferin o tatlı ödülünü ve yenilginin o acı bedelini görme zamanı. Ve işte zafer anı. Swole Benji o tehlikeli yolculuğu başarıyla tamamlayınca sadece on dakikada tam yüz yirmi bin gümüş kazandı. Bu, doğru planlama ve tabii ki biraz da şansla nelerin mümkün olduğunun canlı kanıtı.
Ama madalyonun bir de diğer, karanlık yüzü var. Reddit'teki bir oyuncunun şu acı itirafına bakın. Sadece iki gün içinde tam on bir milyon gümüşünü taşıma sırasında pusuya düşerek kaybetmiş. Bu bir anlık hatanın veya sadece kötü şansın ne kadar yıkıcı olabileceğinin en sert hatırlatıcısı. Sonuç olarak Albion'un bu sanal ipek yolu, cesur tüccarlar için gerçekten inanılmaz fırsatlar sunuyor. Ama unutmamak lazım, her yolculuk, zenginlik ve yıkım arasındaki o incecik çizgide yapılan tehlikeli bir dans aslında. Bu da bizi en temel soruyla baş başa bırakıyor. Akıllı bir yatırımı, aptalca bir kumardan ayıran o ince çizgi tam olarak nereden geçiyor?